E-ticaret sitenizi entegrasyonlu olarak kullanmak için Ayarlar bölümünde yer alan entegrasyon yönetimini kullanabilirsiniz. Entegrasyon yönetimi içerisinde entegrasyon ayarları, sanal pazarlar yönetimi, ticari program yönetimi, X M L entegrasyonu yönetimi bulunmaktadır. E-ticaret sitenize üyelerinizin Facebook ile bağlanmasını istiyorsanız entegrasyon ayarları bölümünde Facebook A P I Key ve Facebook A P I Secret bilgilerini doldurmanız gerekmektedir. Sipariş sonrasında müşterilerinize anket göndermek istiyorsanız Bilio güvenli alışveriş sitesi ile entegrasyon yaparak size verilen hesap kodunuzu bu alana yazabilirsiniz. E-ticaret siteniz üzerinde canlı destek kullanmak istiyorsanız tarafınıza gönderilen canlı destek paneline giriş yaptıktan sonra durumunuzu aktif olarak değiştirerek ve firma kodunuzu bu alandan aratarak bulabilirsiniz. Sanal pazarlar ile entegrasyon işlemi yapabilmemiz için ayarlar bölümünde yer alan entegrasyon yönetimi, sanal pazarlar yönetimi bölümünden yararlanabiliriz. Sanal mağazalar üzerinde dört firma ile entegrasyonumuz bulunmaktadır. Sanal mağazalar ile entegreli çalışabilmeniz için ilk etapta hangi sanal mağaza ile çalışmak istiyorsanız o mağazaya başvuruda bulunmanız gerekmektedir. Başvurunuzun sonuçlanması durumunda mağazalar tarafından size kullanıcı adı ve şifreleri gönderilecektir. Hepsiburada ile çalışmak istiyorsanız, Hepsiburada ayarları üzerinde Hepsiburada tarafından sizin adınıza tanımlanmış olan kullanıcı adınızı ve tanımlanmış olan Merchant I D'yi girmeniz gerekmektedir. Kullanıcı adı ve Merchant I D girildikten sonra siparişleri saatlik, günlük ya da haftalık nasıl güncellemek istiyorsanız seçmeniz gerekmektedir. Hepsiburada'ya yüklemiş olacağınız ürünlerin stok durumu, tüm stokları işle ya da sadece stokta olanları olarak işaretleyebilirsiniz. Kargo gönderim sürenizi belirtebilir, kullanılacak fiyat tablosu üzerinden isterseniz ürünlerinize tanımlamış olduğunuz fiyat bir, iki, üç, dört ya da bunların haricinde ürün kartı içerisinde sanal market bölümünde yer alan Hepsiburada fiyatını kullanabilirsiniz. Fiyat tanımı seçildikten sonra fiyat ayarları bölümünde fiyatlarınızı K D V'li kullanabilir ya da indirimli olarak kullanabilirsiniz. Fiyat gönderim ayarları üzerinden göndereceğiniz ürünlere kar uygulayabilir ya da indirim uygulayabilirsiniz. Gerekli işlemler yapılarak kaydet tuşuna basmanız gerekmektedir.
Hepsiburada için dikkat edilmesi gereken bir konu, Hepsiburada ilk etapta A P I üzerinden çalışmamaktadır. Ürün indir butonuna basarak sitenizde yer alan ürünlerinizi Excel formatında alabilirsiniz. Bu Excel formatını Hepsiburada'nın size tanımlamış olduğu mağaza üzerinden ticket kaydı oluşturarak sisteme ekleyebilirsiniz. Sisteme eklendikten sonra ürün güncelleme işlemini ürün güncelle butonunu kullanarak bu alandan yapabilirsiniz. Hepsiburada mağazamıza ürünlerimiz eklendikten sonra ürünlerimizi güncelleyebilmemiz için Hepsiburada tarafından verilen kodu bu alandan bularak eşleştirme işlemini yapmamız gerekmektedir. N on bir ayarlarınız için N on bir tarafından size gönderilen mağaza bilgilerinizi kullanarak N on bir mağazanıza giriş yapabilirsiniz. Mağazanız üzerinde hesabın bölümünde yer alan A P I bilgileri alanından A P I Key ve A P I Secret bilgilerinizi temin edebilirsiniz. Temin etmiş olduğunuz bu bilgileri N on bir ayarları bölümüne yazmanız gerekmektedir. N on bir ayarlarınızı da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Sipariş güncelle butonundan isterseniz saatlik, isterseniz günlük, isterseniz haftalık güncelleyebilirsiniz. Stok durumlarınızı sadece stokta olanlar ya da tüm stokları işli olarak seçebilir. Sipariş aralığınızı son beş yıl ya da son bir gün olarak belirtebilirsiniz. Hepsiburada da olduğu gibi kullanılacak fiyat tablosu üzerinden fiyat bir, iki, üç, dört ya da N on bir fiyatını seçebilirsiniz. Fiyatlarınızı K D V'li kullanabilir ya da indirimli olarak kullanabilirsiniz. Fiyat gönderim ayarları üzerinden kar uygulayarak ürünlerinize belli bir oranda kar ekleyebilirsiniz. Ürün durumunu sıfır ya da kullanılmış olarak seçerek kargo süresini belirtmeniz gerekmektedir. Teslimat şablon adı N on bir tarafından oluşturmuş olduğunuz teslimat şablon adı ile aynı olmalıdır. Orada yapmış olduğunuz şablon adını kopyalayarak bu alana ekleyebilirsiniz. N on bir A P I sistemi ile çalıştığı için ürünlerinizi direkt ürün aktar butonunu kullanarak gönderebilirsiniz. Gönderim işlemi gerçekleştirmeden önce ürünlerimize N on bir kategori ve N on bir kategori özelliklerini girdiğinizden emin olunuz. N on bir kategori ve özelliklerini ürün kartı içerisinde ürün özellikleri alanında yer alan sanal market bölümünde kategori ve özellikler sekmesi altından yapabilirsiniz. Kategoriler butonuna basarak ürününüzün N on birde hangi kategoriye karşılık geldiğini seçmeniz gerekmektedir. Seçim işleminden sonra Açılan sayfa üzerinde ürününüzün kategorisine ait özelliklerini seçmeniz gerekmektedir. Kategori özellikleri seçildikten sonra kaydet butonuna basmanız yeterlidir. N on bire göndermek istediğimiz bütün ürünlerimiz için N on bir kategori ve N on bir kategori özelliklerini girdikten sonra ürün aktar butonuna basarak ürünlerimizi N on bire gönderebiliriz. N on bir üzerinden gelen siparişleri sistem saat başı alacağından dolayı isterseniz siparişleri al butonunu kullanarak anlık olarak siparişlerinizi alabilirsiniz. GittiGidiyor ayarları için A P I Key, A P I Secret, Role Name ve Role Pass bilgilerini GittiGidiyor paneliniz üzerinden edinebilirsiniz. Gerekli bilgiler girildikten sonra siparişlerinizi saatlik, günlük ya da haftalık olarak seçebilir. Stok durumlarını sadece stokta olanları gönder, tüm stokları işle olarak seçebilirsiniz. Güncellenecek ürün listesi alanından satıştaki ürünleri güncelle ya da listeleme servisindeki ürünleri güncelle seçeneğini seçebilirsiniz. Ürün formatı alanından sabit fiyatlı ürün, açık artırma ürünü ya da dükkan ürünü olarak ürünlerinizi belirtebilirsiniz. Kullanılacak fiyat tablosu üzerinden fiyat bir, iki, üç, dört ya da GittiGidiyor fiyatını seçebilirsiniz. Fiyatlarınızı K D V'li kullanabilir ya da indirimli olarak gönderebilirsiniz. İsterseniz ürünleriniz üzerine kar uygulayabilir ya da indirim uygulayabilirsiniz. Ürün durumunuzun sıfır, kullanılmış, tamir görmüş, bozuk hasarlı olarak seçebilirsiniz. Ürün satış sürenizi belirleyebilir, kargo ücretini kimin ödeyeceğini seçebilirsiniz. Nereden kargolayacaksanız gerekli il ilçe bilgilerini girmeniz gerekmektedir. Kargo gönderim alanınız şehir içi ya da tüm Türkiye olarak seçebilirsiniz. Kargo gönderim sürenizi belirtebilir. Kargo firması alanından hangi kargo ile çalışıyorsanız ilgili kargoyu seçebilirsiniz. Gerekli işlemler tamamlandıktan sonra aktif butonuna basarak kaydet tuşunu aktifleştirebiliriz. GittiGidiyor sistemi de A P I ile çalışan bir sistem olduğu için ürünlerimize GittiGidiyor kategorilerini ve kategori özelliklerini girmemiz gerekmektedir. Ürün kartımızda yer alan ürün özellikleri alanından sanal market bölümünden GittiGidiyor kategorilerini seçebilirsiniz. Ürün için gerekli kategori ve kategori özelliği girildikten sonra ürün aktar butonuna basarak GittiGidiyor'a ürünlerimize gönderebiliriz.
E P T T A V M ayarları için tarafınıza gönderilen kullanıcı adı, parola, mağaza I D bilgilerini girmeniz gerekmektedir. Sipariş güncelleme alanından siparişlerinizi hangi aralıkta güncellemek istiyorsanız o aralığı seçebilir. Stok durumunuzu tüm stokları işle ya da sadece stokta olanları işle olarak seçebilir. Kullanılacak fiyat tablosu üzerinden hangi fiyatı kullanmak istiyorsanız ya da E P T T A V M için özel bir fiyat tanımlamak istiyorsanız bu alanı kullanabilirsiniz. Fiyatlarınızı K D V'li gönderebilir ya da indirimli fiyat kullanabilirsiniz. Ürünlerinizi gönderirken ürünleriniz üzerine kar ekleyebilir ya da ürünleriniz üzerinden indirim uygulayabilirsiniz. Gerekli işlemleri yaptıktan sonra kaydet butonuna basmanız gerekmektedir. E P T T ürünlerimizi aktarabilmemiz için ürünlerimize kategorilerini girmemiz gerekmektedir. Ürün kartı içerisinde yer alan ürün özellikleri alanından sanal market sekmesi bölümünden E P T T A V M kategorisini seçebiliriz. Seçim işleminden sonra kaydet butonuna basmamız gerekmektedir. E P T T A V M'ye göndereceğimiz ürünlerimizin hepsine kategorisini girdikten sonra ürün aktar butonuna basarak mağazamıza ürünlerimizi aktarabiliriz. Wolvox E R P programı ile entegreli çalışacak bir sistem için entegrasyon yönetimi alanında yer alan Ticari Program Yönetimi sekmesinde yapılması gereken ayarlar, web entegrasyonun aktif olabilmesi için ticari program senkronizasyonunun işaretli olması gerekmektedir. Eğer ürünlerimizi gönderdikten sonra sadece miktar güncelleyeceksek, sadece miktar güncelle butonunu işaretleyebiliriz. Fiyat güncelle alanında sadece fiyat güncellenecek ise bu alan işaretlenmesi gerekmektedir. Alış fiyatlarınızı güncellemek istiyorsanız bu butonu işaretleyebilirsiniz. Sadece miktar güncelle ve sadece fiyat güncelle butonları işaretli olduğunda Wolvox üzerinde yeni eklemiş olduğunuz ürünler e-ticaret sitenizde yer almayacaktır. Bu alanlar sadece kayıtlı olan ürünler üzerinde değişiklik yapmanıza yardımcı olacaktır. E-ticaret siteniz üzerinde cari kayıt işlemleri gerçekleştirmeyecekseniz, carilerinizi sadece Wolvox programından almak istiyorsanız cari adresleri ticari programdan al butonunu işaretlemeniz gerekmektedir. Sadece ticari programdan gelen adresler kullanılacağı için müşterileriniz adreslere herhangi bir müdahalede bulunamaz. E-ticaret sitenizi İngilizce olarak kullanmak istiyorsanız Wolvox üzerinde ürün kartı içerisinde yer alan yurt dışı stok adını kullanabilirsiniz. Wolvox E R P ile entegreli çalışarak carilerinizden ödeme alabilmeniz için sabit bir I P'ye ihtiyacımız vardır. Kullanıcı adı bölümüne Wolvox üzerinde yetkili olarak giriş yaptığımız S Y S D B A yazılmalıdır. Şifre alanına bu kullanıcı adına ait şifre girilmesi gerekmektedir. Güncelleme portu olan otuz elli altı portunu sabit I P'miz üzerinde açılması gerekmektedir. Hangi şirket ile çalışacaksak o şirkete ait şirket kodu yazılmalıdır. Eğer şube kodumuz varsa şube kodu bu alana belirtilmesi gerekmektedir. Çalışma yılı seçilerek kaydet butonuna basılmalıdır. Test et butonuna basarak girmiş olduğunuz bilgilerin doğru ya da yanlış olduğunu görebilirsiniz. Eğer girdiğiniz bilgiler doğru ise üyeleriniz kullanıcı adı ve şifreleriyle sisteme giriş yaparak bakiyelerini görüntüleyebilirler ve bu bakiyeler üzerinde ödeme işlemlerini gerçekleştirebilirler. E-ticaret sitenizin X M L entegrasyonu ile çalışmasını istiyorsanız ayarlar bölümünde yer alan Entegrasyon Yönetim sekmesi altında X M L Entegrasyonu Yönetimi bölümünden gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz. Çalışmak istediğiniz firmanın bizimle entegrasyonu olup olmadığını yeni ekle butonuna basarak görebilirsiniz. Açılan sayfa üzerinde sistemde kayıtlı olan entegrasyonları görebilirsiniz. Bu firmalar dışında farklı bir firma ile entegrasyon yapmak istiyorsanız tarafımızla iletişime geçmeniz gerekmektedir. Örnek olarak AKINSOFT X M L entegrasyonunu inceleyelim. Entegrasyonu aktifleştirebilmemiz için artı butonuna basmanız gerekmektedir. Açılan sayfa üzerinde firma tarafından verilen X M L adresleri yazılmalıdır. Hangi fiyatların kullanılacağını fiyat alma bölümünden belirleyebilirsiniz. Belirlediğiniz fiyat üzerinden kar uygulayabilir ya da indirim uygulayabilirsiniz. Hangi alanların güncellenmesini istiyorsanız bu alanları işaretleyin. Minimum stok miktarı siteniz üzerinde gösterilecek miktarı belirtmektedir. Ayarlamalar yapıldıktan sonra kaydet ve çalıştır butonuna basılır. Açılan sayfa üzerinde hangi kategorileri kullanmak istiyorsak ilgili kategorileri seçerek devam et butonuna basılmalıdır. Aktarılacak kategori bölümünde bir önceki adımda seçmiş olduğunuz kategorilerin ana kategori mi yoksa herhangi bir kategorinin alt kategorisi olarak mı seçeceğinizi bu alandan belirleyebilirsiniz. Belirleme işleminden sonra devam et butonuna basarak girilen bilgilerin doğruluğu kontrol edilerek devam et butonuna basılır. Entegrasyon işleminiz tamamlanmıştır. X M L entegrasyonu tamamlandığında seçmiş olduğunuz ürünler ve kategoriler sitenizde yer alacaktır.